Telefonlarımız da yok lan.
Yani burası sanki işte su deposu gibi, sarnıç gibi kullanılmış bir yer.
Aynen öyle.
Evet, buradan da manzarayı görebiliriz. Evet, merdivenlerden iniyoruz. Hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar, Frigler hep tarihte biz doğudan batıya doğru bir ilerleyiş görüyorduk. Frigler öyle olmamış. Balkanlar tarafından buraya gelmişler. Tabii Hititlerin, Friglerin gelmesi Hititlerin sonu olmuş. Ama Friglerin bıraktığı eserler de burada gördüğünüz gibi canlı, hala dipdiri duruyor. Kayaların içinde oyulmuş şekilde odacıkları görüyoruz.
Çok güzel manzarası var ya değil mi?
Çok güzel bir manzara var. Allah nasip etti, geldik.
Çıplak gözden çok daha güzel.
Artık bu geldiğimiz yere veda ediyoruz. Gördüğünüz gibi.
Arkadaş ön kamera.